Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geç kaldığımız bazı videolara tepki veriyoruz. Bu arada bu oyun çıkar çıkmaz alabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü param kalmadı. <laughs> Kader utansın. Neyse, kusura bakmayın. Yani oyun çıktığı an alabileceğimi zannetmiyorum ama bakalım. Olmadı hemen şey yapmam da gerekmiyor zaten. Neyse. Mob Entertainment'ın yayınladığı The Doctor Poppy Playtime Chapter 4 Cinematic Trailer'ı izliyoruz. Hemen izleyelim. Bu video bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler diyor. Önemli değil. Dördüncü oyun için hiç heyecanlı olmadığımı söylemek istiyorum bu arada. Çünkü korkmayı sevmiyorum. Niye benim korkmamı istiyorsunuz anlamıyorum. Uyan yazdı orada yeniden. Oo, bayağı havalıymış. Işıklar yanıyor falan.
Am I?
Ne? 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 Aman Allah.
What is this?
Evet. Evet, altyazısı var. Dur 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 dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Altyazıyı ben fark etmedim bile. Çok kötü. Hiçbir şey anlayamadım. Evet.
Where am I?
Neredeyim ben? Orada bir şeyler yazdı. Onlara da bakacağım iki dakika. Kafam.
What is this?
Bu nedir? Cidden ne bu? Nerede? Neresi burası? Oo, burası testlerin yapıldığı yerler. Yanlış. Hiç kimse.
This is wrong.
Bu yanlış. Ben kırıldım.
You backstabbing traitors.
Sen. Hainleri arkasından bıçaklıyorsun.
Curious.
İlginç.
You have no idea what kind of mistake
Ne tür bir yanlış yaptığından haberin yok.
Yeah.
Oo, evet.
<laughs>
Oo.
The minds of men
İnsanların akılları
to break.
kolayca kırılır.
If mine could be broken too.
Benim de kırılacağını düşündün. O sen nesin lan? Senin ne olduğuna hiçbir fikrim yok.
You were wrong.
Yanıldın. Ben bundan bile korktum. Oyunda herhalde altıma yaparım. Güvenli Heaven ne demek? Bir bakmam gerekiyor.
Ha, 30 Ocak'ta, pardon. 2 saniye bakalım arkadaşlar, Heaven ne demekmiş. Ya da vazgeçtim, bu iki videoya ayrı ayrı tepki vereceğim. Sığınak, barınak. Ne? O zaman güvenlik sığınak burada barınak. Tamam, bir saniye. Hiç kimse. Burada bir sürü yazılar var. Ben tabii bunları herhangi bir şekilde şey yapamam da çok etkileyici bir şey olmuş. Sanırım tahminimce şeyden bahsettiğini düşünüyorum. Prototipten bahsettiğini düşünüyorum. Hani herkesi kandırabileceğini zannettin ama beni kandıramadın. Bu ne lan? Tövbe tövbe, dur. Ben kırıldım, evet onu gördüm. Farklı. Evet, farklı. Çok hızlı gösteriyor baksana. Bir yerlerde güçlü. Hiçbir yerde ve ona rağmen her yerde. Güzelmiş. Bu doğru. Hem hiçbir yerde hem her yerdesin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mob Entertainment'in yayınladığı The Doctor Poppy Playtime Chapter 4 Cinematic Trailer'ı izledik. Altyazı eklemeleri çok güzel olmuş çünkü ben hiç gram anlamıyordum. Evet, burası bir güvenlik odasına benziyor ve her yerde göz var. Gözün neyi temsil ettiğini bilmiyorum. Eğer biliyorsanız söyleyin. Ben zaten bu videodan sonra yeniden kaçırdığım Poppy Playtime Chapter 4 videolarını izlerim. Gizem bilmem nesinden falan. Ay, gizemlerin gözcüsünden falan izlerim. Bayağı hikayelerin derinine iniyormuş gibiyiz ve sanki 3. bölümde bizi uğrattıkları hayal kırıklığını bayağı tamir etmiş gibiler. Bakalım 4. bölüm bayağı korkutucu gözüküyor. Tabii bu kişi doktor demiş ama şöyle bir şey var. Bu doktorun kim olduğunu bilmiyoruz. Hani prototip olabilir. Belki buranın kurucusu olan adını unuttum adam olabilir. Emin değilim. Ama bayağı etkileyici bir fragman olmuş. Bir sonraki fragmanı da izlemek için sabırsızlanıyorum. O da bugün içinde yayınlanır zaten. Evet, bakalım. Hiç istemediğim kabuslara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Birinden uyanmak zorken diğerine çoktan yatmak üzereyiz. Ya hani anlarsınız, diğerinde hep uyuyorduk ya. Orada kelime oyunu. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.